Easy on me, baby.
Düşünecek bir şeyim kalmadı. Mikonos'a gelirken şunu düşündüm. Dedim ki Adele'in şarkıları niye beyin nöronlarımıza iyi gelen şarkı olarak seçildi? Kadim bilgi burada işe yarıyor. Biliyorsunuz bizim bir öz enerjimiz var. Çinliler, yani kadim Çin buna çi diyor. Hindistanlılar prana diyor. Bana kalırsa biz salah diyoruz da çok da anlamını bilmediğimizi düşünüyorum. Çünkü salah omurgayla alakalı, dik durmakla alakalı. Zaten çi ve prana da kök çakradan geliyor. Omurga boyunu takip ediyor. Yukarı doğru çıkıyor. Çin'de çi enerjisini aktive eden bazı sesler var. Bunlardan biri yoga pozisyonunu alırsanız ve nefesinizi önce bir boşaltıp sonra iyice karnınızı şişirip diyafram nefesinizi alıp sonra tekrar diye boşaltırsanız, bunu birkaç defa yaparsanız sizin de o öz enerjiniz aktive oluyor, harekete geçiyor. Böyle vücudunuz ısınmaya başlıyor. Şimdi Adele'in şarkılarında benim fark ettiğim şey şu işte. Sürekli şarkılarında ya da ama bunu inanılmaz kullanıyor şarkılarında. Şarkıların sözlerini, yani nakaratların sonu hep diye bitiyor. Rolling in a deep. Ben anladım ki biz Adele dinlerken o çi enerjisini aktive edecek sesi de dinliyoruz. Bundan sonra Adele dinlerken ne yapıyoruz? Tekrarlıyoruz. Rolling in a deep. Şimdi buradakiler de benim deli olduğumu düşünecek. En iyisi ben kapatayım. Yunanların zulmüne <laughs> uğramadım.
In the deep, you have my heart.